Arkadaşlar bugün sizinle yüz on ikinci sayfayı yap yapıyoruz. Bugün dün, dün müydü, evvelsi gün müydü ne? Veya bugün yok. Bugün değil de. Evvelsi gün yüz on birinci sayfayı yapmıştım. Şimdi arkadaşlar yüz on ikinci sayfayı yaptım. Yapıyoruz. Arkadaşlar burayı yaptım çünkü video o zaman çok uzun sürüyor ve siz de canınız sıkılıyor, sıkılabiliyor. Evet arkadaşlar, aşağıdaki ortamlarda aydınlatma teknolojilerinin hangi amaçla kullanıldığını yazınız. Arkadaşlar deniz feneri. Deniz feneri gemilerin yolu kaybetmemesine yarayan aydınlatma aracıdır. Dalgıç. Dalgıçların gideceği yere ışık sağlayan aydınlatma aracı. Yıldızları veya ayı veya yıldızları ve ayı veya başka cisimleri görmemizi kolaylaştıran aydınlatma aracı. Masa ışığı kitap okumamıza ve daha iyi görmemizi sağlar. Doktorun D N A veya başka şeyleri daha iyi görmem, görmesini sağlar. Bu masa ışığı kitap okumamıza daha masa ışığı kitap okumamızı daha iyi görmemizi sağlar. Bu arkadaşlar doktorun D N A veya başka şeyleri daha iyi görmesini sağlar. Sağlayan aydınlatma aracı yazabilirsiniz. Madencilerin nereyi kazdığını daha iyi görebilmesi için olan aydınlatma aracı. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen alta geçelim. Siz de insanlığa faydası olabilecek gelecekte kullanabileceğimiz bir aydınlatma aracı tasarlayınız. Kullandığı alanı ve amacını yazınız. Arkadaşlar ben büyüyünce doktor olmak istiyorum ve bu doktor doktorlukla ilgili bir aydınlatma aracı tasarlamak istiyorum. Kullanım alanı arkadaşlar böyle ameliyat yerlerinde olur. Mesela böyle içeriye hasta girdiği an böyle ışık, bir dakika arkadaşlar, siz de insanlığa faydası olabilecek gelecekte kullanabileceğiniz bir aydınlatma aracı tasarlayın. Gelecekte kullanabilecek arkadaşlar aydınlatma araçları bence şöyle olacak. Böyle robot olacak. Robot şöyle arkadaşlar, iki dakikalık, bir dakika. Ben yazıyorum arkadaşlar. Kullanım alanı alanı ameliyat ameliyat ame, ameliyat pardon yanlış yazdım. Ameliyat Ameliyatta kullanılır. Amacı insanların veya insanların ölmemesi. Ölmemesi ve ameliyatın daha çabuk bitmesi. Bitmesi. Evet, aydınlatma aracı. Arkadaşlar ben böyle bir şey düşünüyorum. Şurada diyorum ki şurada şöyle bir tane insan yatıyor. Bu, buraya insan çizeceğim ama vaktimizi almak istemiyorum. O yüzden o yüzden böyle yapacağım. Şurada da doktorlar çizeceğim ama şimdi vaktimizi almak istiyorum, istemiyorum gerçekten. Hemen aydınlatma aracımı çiziyorum. Şöyle. Arkadaşlar olacak. Sonra arkadaşlar hem bu e, ameliyat edebiliyor insanları. Ben böyle bir şey düşündüm. Şurası kafası, beyin ameliyatı yaşıyor. Şöyle. Şöyle olur. Ondan sonra şuradan şöyle bir el çıksın. Gibisinden böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda gerçekten bu kadardı. Bir dakika arkadaşlar, şuralara düğmeler falan eklemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Hatta arkadaşlar bu kadarlık. Bu videomda arkadaşlar ben normalde on üçüncü yüz on üçüncü bölümü de çekmeyi düşünüyorum ama arkadaşlar gerçekten çok uzun sürece için çekmedim. Ee, bir dahaki videomda da yüz on üçüncü sayfayı çekeceğim. Görüşürüz.